Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek ikilisinin aşk iddiaları yalanlandıktan sonra ikili beraber paylaşım yapmadı. Herkes oyuncu Tuba ve Engin çiftinden muhteşem fotoğraflar beklerken ikiliden bununla ilgili hiçbir yeni paylaşım gelmedi ve bu yüzden de Tuba Engin paylaşımları herkesin dikkatini çekti. En son Tuba ve Engin paylaşımları için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.